Başlıktan da gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugün evimin altına ne yapacağım arkadaşlar? Tabii ki de böyle bir mutfak yapacağım arkadaşlar. Başlıktan da gördüğünüz gibi mutfak ve salon yapacağım. Oğlum gebereceğim, gebereceğim arkadaşlar, gebereceğim. Çünkü en son ufacık bir şey yapmıştım ya, siz biliyorsunuz. Bir saniye arkadaşlar. Ufacık arkadaşlar, bir saniye şöyle gidelim. Duman neredesin Duman? Ananı düşüyordum. Şimdi şöyle gidelim. Şimdi arkadaşlar ben belediye binasının altına bir şey yapmıştım. Bu arada anayasalar eklendi arkadaşlar. 4 tane anayasa ekledim. Aklımda çok iyi anayasalar olduğunu söylemiştim ve anayasa işini bana bıraktılar arkadaşlar. Şimdi şöyle gidelim. Bu arada arkadaşlar önceki canlı yayın çok güzeldi ve Türk bayrağı yaptım. Canlı yayında olmasa da dalgalı bir Türk bayrağı yaptım. Şuradaki sarılıklar arkadaşlar ışıklandırmadır. Haberiniz olsun. Bakın bekleyin. Gidelim şöyle güzelce bir açıdan göstereceğim. Bakın sizce nasıl oldu arkadaşlar? Bence çok güzel oldu. Dedi ki dümdüz yapma. Ya aha. Dediler ki dümdüz yapma, dalgalı yap dediler. Ben de böyle yaptım arkadaşlar. Elimden bu geldi. Ama bence güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ben genelde şöyle daha garip yapmıştım. Böyle dümdüz yapmıştım. Ama dediler ki böyle dalgalı yap dediler. Ben de dalgalı yaptım. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Aa, oyunun sesini kısmamışım. Özür dilerim. Oyun sesini kısmadığım için özür dilerim arkadaşlar. Telif yemek istemiyorum. YouTube özür dilerim. Şimdi arkadaşlar gelin. Nereye yapacağımı göstereceğim. Evet sadece bunu da yapmayacağım. Ve yapana kadar da gebereceğim. Biliyorsunuz. Belediye binasına gidelim öncelikle. Size bir anayasaları göstermek isterim. Şöyle Türk bayrağımız da çok güzel bir şekilde duruyor. Bu arada arkadaşlar kuvars yetmedi burayı yaparken. Neredeyse hiç kuvars yetmedi. Yani Nether'da artık geberdim ben. Anlayacağınız. Bakın buradan kileri Nether'dan topladım. Bakın. Burası yarım kalmış. Gördüğünüz gibi şurayı yaptım. Şöyle dekorlar yapacaktım. Ama lan bu ne? Bunu kim koydu? Ne bileyim ben. Koymuştur bir tane enayi değil. Şimdi şöyle arkadaşlar koro meyvemizi yiyelim ve şöyle kalbimiz, ay canımız, yani bağrımız dolsun. Bu arada arkadaşlar koro meyvesi değil de bir tane meyve var. Neydi ya? İşte anladınız. Şurayı yaparken ben şu küçücük toplantı alanını yaparken bile öldüysem arkadaşlar kocaman salon ve kocaman bir yeri kim bilir kaç saatte yaparım artık. Video dışında mı artık bitiririm? Video içinde mi? Burayı yaparken bile ben öldüm arkadaşlar. Şu sandıkta eşya bırakmış mıyım ya? Anayasalarımız nerede? Anayasalar en üst katta, hapishanenin orada.
Evet, geldik en üst kata, görüyorsunuz. Lan burada bir eşitsizlik olmuş ama bir şey olmaz. Buydu herhalde ilk anayasa. Şöyle tıklıyorum. Anayasa 1. Başkana hakaret etmek, başkana suikast yapmak yasak. Aksi takdirde cezası meydan ortasında bir saat dayak yemektir. Çubukla dayak atmaktır. Şuradaki şeyi biliyorsunuzdur arkadaşlar. Şuradaki nerede lan şu? Evet, şurası meydan ortası gibi bir şey. Neyse 2 dakika bekleyin. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Şimdi gördüğünüz gibi yani çok güzel oldu. Anayasa 2 nerede? Anayasa ya yok, bu 3. Şimdi Anayasa 2'yi de okuyalım hızlıca. Adada savaşmak yasak, cezası hapis. Aksi takdirde başkana hakaret yasak, cezası hapis işte. Son 3. anayasaya geçelim. 4 tane anayasamız var. Savaşmak, hırsızlık yapmak ve daha fazlasını yapmak yasak, cezası hapis, yine hapis cezası. Anayasa 4. Başkandan izinsiz yapı yapmak yasak, cezası para ödemek. Ben arkadaşlar zaten başkanın evinde yaşadığım için bana serbest, hem ben mühendisim. Yani ada üyelerinden birinin yapması yasak. Neyse arkadaşlar, anladınız. Zaten başkanın evine değil, ikimizin evine yapacağız. Çünkü başkanla evimiz ortak çalışıyoruz. Ortak evimiz. Neyse arkadaşlar, ben o zaman şöyle bir Nether'a gideyim. Böyle bir baya baya böyle ya da Nether'a git ya da arkadaşlar başka bir bloktan mı yapsam diye düşünüyorum. Direkt tahta bloktan yapacağım arkadaşlar. O zaman ben şöyle dumanla bir dışarıya çıkacağım. Bayağı arkadaşlar en sandığında bakın Netherite eşyalarımız burada. En son Enes'e ben kuleye gittim. Elitre aldık. Çok zor olmadı çünkü bizim için basit oldu. Şehre gittik. Enes'le şu elitralardan aldık. Enes'e de zırh yaptık arkadaşlar üstelik. Neyse burayı ben hasat edeyim arkadaşlar. Ondan sonra ben ya akşam oluyor ya. Neyse arkadaşlar bekleyin. Ha bu ara arkadaşlar söylemeyi unuttum. Enes evini tamir etti. Pro Enes Musab. <laughs> Enes Pro Musab. <laughs> Ne yaptın Enes? Burada blok eksikliği var. Neyse ben orayı tamamlarım. Bu arada arkadaşlar Enes'in kapısı bayağı sağlam bir kapı mı, normal bir kapı mı çok benzetemedim. Böyle bir evi varmış Enes'in de. Oğlum bu ne la? Oho arkadaşlar Enes çok kötü yapmış. Iy, iğrenç olmuş bence. Eski hali daha güzeldi. Neyse of, akşam olmaya başladı. Neyse arkadaşlar ben sabah yapıp geliyorum. Yani uyuyup geliyorum. Hatta gözünüzün önünde de bu yatağa yatıyorum lan. Evet yattım. Neyse.
Arkadaşlar. Evet. Ben şimdi gidip biraz tahta toplayıp, lan dur, envanterimde varmış. Meşe kalası. Neyse, eşya toplayıp falan geliyorum. Evet arkadaşlar, 40 tane odun topladım ve şimdi surların dışından içeriye geri giriyorum. İçeride arkadaşlar bildiğiniz kendimi çok böyle güvende hissediyorum. Bakın şu an girdim ya böyle. Bu ara arkadaşlar çok kötü bir haberim var. Ya çok kötü bir haber ya. Bilmiyorsunuz. Bilmiyorsunuz nasıl bir haber. Arkadaşlar gerçek hayatta 2 gün sonra köye baskın geliyor. 2 gün sonraki videoyu bekleyin ya da canlı yayın açarım belki. Yani çok büyük bir baskın olacak. En az 80'e yakın yıkıcı olacak. Ya Minecraft ne yaptım Mojang? Bu sürümün de mi içine ettim Mojang ya? O kadar da olmasın diyeceksiniz de göreceksiniz arkadaşlar. Net bakın biliyorum komutla yapılıyor ama komutla yapılmayacağına %100 eminim. Arkadaşlar bilmiyorum ben o 80'e yakın yıkıcı olacak anasını satayım ya. 40 tane odun topladım değil mi? Evet, 40 tane toplamışım. Ya 80'e yakın düşman. Oho. 80'e yakın yıkıcı ne demek arkadaşlar? Yıkıcıları bilmeyenler varsa Baltalı köylülerin kullandığı çok büyük devasa zırhlı mırlı bir böyle hayvan mıdır? Artık hayvana benzemiyor. Böyle bir fil, bildiğiniz fil gibi bir şey arkadaşlar. O yıkıcılar böyle duvarları kırabiliyor. Ama merak etmeyin. Ya delik deşik ederler diye korkuyorum. Şimdi bu adanın sonunun gelmesini çok da istemiyorum. Tamam, surumuz var maşallah. Ama bilmiyorum, her yere okçu kulesi yapacağız. O videoyu bekleyin arkadaşlar. Çok efsane savaşlı bir video olacak. Neyse arkadaşlar, ben şöyle yapmaya başlayayım, geliyorum. Hatta sizin gözünüzün önünde şu anda 40 odunu çeviriyorum. Neyse ben bunları çevireyim arkadaşlar. Yeraltı sığınağını yapmak için bir de kürek alayım. Lan oyun bozuldu bu ara. Bak blok çok garip geliyor. Elime blok. Lan oyun mu kasıyor? Bir saniye arkadaşlar, oyun mu kasıyor? Yok. Neyse ben şunu ayarlayıp geliyorum. Bir de arkadaşlar end sandığı sayesinde her yerden eşyalarımı geri alabiliyorum. Şöyle küreği alacağım ve yerin altına giriş yapmaya başlayacağım. Vallahi ben buradaki sandık sayısını arttırdım. Bana sandık yetmez. Enes'e bakın. Gittik bakın. Ejderha yumurtası burada. Ejderha bir tane kafası da burada gördüğünüz gibi. Yani gittik yer altında bir yer bulduk. Bu da kanıt olsun vallahi. Kanıtını da gösterdik. Bu yumurta çok değerli. Bunu en sandığına koymayı düşünüyorum ileriki zamanlarda. En değerli şey bu ejderha yumurtası. Neyse arkadaşlar ben şöyle deliyim artık. Çok uzattım. Boş beş yaptım. Şurası iyi aslında bakın. Buradan kırsam aşağıya insem iyidir arkadaşlar.
Ya da daha çok şuralara yapmayı düşünüyorum. Ama neyse arkadaşlar. Biz yapalım, geliyoruz. Evet arkadaşlar, yarısını bitirmiş bulunmaktayım. Evet, şöyle bir şey oldu. Şöyle ben tuzak kapısı yapacağım. Kapıyı koyalım şöyle, gelin. Sizlerle bekle. Şöyle bir bakıyorum başka ne yapabilirim. Başka şu bloktan yapacaktım. Şundan yapayım. Sonra burada kuvars bloğu var. Kuvars yapacaktım. Ya mutfak falan koyacağım arkadaşlar. Normal bir şey yapmayacağım. Şöyle bir blok varmış. Alalım. Güzel olur. Şunu alalım. Başka görüyorsunuz arkadaşlar, yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar ne kadar büyük yapalım. Bir saniye, ben şuradan bir tane de şey alacağım. Nerede meşale? Aha meşale. Al sana meşale. Şunu koy. Şöyle bir gereksiz eşyaları bir cukkaya atalım. Şuraya atalım. Daha dur. Tahtaları alayım ben bir. Kalasları alayım. Neyse arkadaşlar, ben şurayı düzenleyip geleyim. Bakın arkadaşlar, böyle bir şey oldu. Şimdi ben burayı kazmaya devam edeceğim ama ben Minecraft'ta da olsun hep karanlıktan korkarım. Biliyorsunuz beni. Hatta çoğunuz bilmiyor. Neden ben biliyorsunuz beni <laughs> diyorum ki. Çünkü Minecraft'ta arkadaşlar benim çok bilgim yoktu. Yani oynamıyordum önceden. Çünkü yapamıyordum. Hem yükleyemiyordum. Ama artık biliyorum. Ben şu tuzak kapısını koyayım arkadaşlar. Nerede tuzak kapısı? Buradaymış. Bu ara arkadaşlar yer altına mutfak falan yapma fikrini bana başkan verdi. Ben de dedim bunu yaparım ben ileride, merak etme videoda yaparım dedim. Aslında bu videoda gezecektik. Çünkü bir şey bulamadım ben. Yapacak bir şey bulamadım. İnşaat sonra aklıma hemen başkanın dediği, kuzenimin dediği bu yapı fikri geldi. O yüzden hemen yapmaya başladım ben de size videoda. Evet, şöyle kazıyorum. Neyse arkadaşlar, buralar çok sıkıcı. İkide bir kaydı açıyorum ama o yüzden pardon. Vallahi. Ama merak etmeyin, hile falan yaptığımız yok. Her şeyi emeğimizle kasıyoruz. Ve canlı yayında salak diyen vardı bir tane. O vallahi agalar, canlı yayında kötü şeyler yazanlar bitti vallahi. Şimdi bu videoyu izliyorlarsa o kişiler chat'e bir şey yazmaya çalışsın yoruma. Bakın gözükmeyecek. Yani birkaç saniye sonra o yorum kendiliğinden silinecek. Evet, kaşınmasaydınız değil. Bu arada takipçilerime demem ben böyle bir şey. Kaşınmasaydınızı ben takipçilerime hiçbir şekilde demem. Orada kötü yorum yazanlara dedim. Şimdi yanlış anlaşılma olur. O bu şu olur. Bir de hangi takımlısınız demiş birisi.
Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eşyalarımın canı bayağı gitti. Buradan da kazdığımı anlayabilirsiniz. Şöyle şu blok çarpanında şöyle kaç blok çarpanmış? 1, 2, bir saniye. 1, 2, 3. Şöyle 3 blok çarpanında şu tarafa doğru kazacağım. Ya bırak beni. Yok arkadaşlar, şuraya kazıp göstereceğim size şimdi. Şöyle giriyorum. Evet, şu şekilde kazış yapacağım. Ve böyle bir genişlik olacak arkadaşlar. Geniş bir yer yapacağım. Çünkü içerisinde salon olacak arkadaşlar. Hem salon hem mutfak aynı yerde olacak. Odalara bölünmeyecek. İkisi de birleşik olacak. Çok güzel bir yapı yapacağıma inanıyorum arkadaşlar. Ya ben görüyorsunuz önceden çok güzel yapılar yaptım. Zaten başkan parasını şu an bankada muhafaza ediyor. Ya bankada şu an başkanın parası korunuyor. Şöyle şunları da, oha! Küreye bak, çok hızlı kırıyor çakılı. Bilmiyordum bu ara. Hiç bilmiyordum küreğin çakılı böyle hızlı kırdığını. Neyse arkadaşlar, ben burayı aydınlatayım, halledeyim, geliyorum. Bu ara hile yapıyorsun diyenler, hile yapmıyorum. Nasıl söyleyeyim mi? Arkadaşlar bizim hardcore serimiz vardı. Eski takipçilerim bilir. O seride demiri geçtik, Netherite'a geçtik biz. O seride biz hardcore'da Netherite'a geçtik. Ama o seride öldük. Hatta bölüm birden beri izleyenler var. Ya o dünyayı sildim, o videoyu sildim diyen falan vardı. Yalan söylüyorum falan diyen vardı. Hiç de bile arkadaş. Arkadaşlar biz ekiple hardcore serimizde dişimizi yani anladınız, dişimizi tırnağımıza takarak yapıyoruz. Evet, yapıyorduk. Demiri geçtik, netherite'e geçtik, elmasa geçtik. Ama ne oldu? Yaptık. Yaptık mı? Yaptık. Hardcore'da yaptık mı? Yaptık. Takipçilerim. Şimdi beni o zamandan beri izleyen takipçilerim, Minecraft serimi seven takipçilerim, yorumlara ben yazın. Ben yazın. Serimi bilen ben yazsın. Çünkü yalan orada hiçbir şekilde söylemedim. Hatta biyom da şuydu. İnanmayanlar için biyomu da söylüyorum. Bataklık biyomu. Orada böyle bataklık var. Böyle sarmaşıklar falan var. Deniz var etrafta. Farklı bir tane ada vardı. Pusula falan ayarlamıştık. Yani artık da inanmanız gerek yani. Anladınız. Neyse arkadaşlar, bakın çok güzel oldu. Bence yani ben burayı video dışında halledeceğime eminim. Çünkü efsane oldu. Burada bir dengesizlik var ama hiçbir şey olmaz diye düşünüyorum.
Bence gayet büyük oldu diye düşünüyorum. Evet. Bence gayet büyük oldu arkadaşlar. Şöyle iyice aydınlatayım. Heh. Şuraları kırarım ben. Koyarım oraya kalaslardan. Çok az kalas kaldı. Şunları ben bir birleştireyim. 49 oldu. Şimdi neyse arkadaşlar, ben şurayı biraz daha yapıp geliyorum. Ha bu ara toplulukta ben bir şey paylaşacağım. Evet, sunucu IP'ni ver. Canlı yayında, ben canlı yayından sonra chat'e baktığımda spam atarak sunucu adresini ver diyenleri gördüm. Ha ben bugün şimdi toplulukta bir şey paylaşacağım. O zaman neden vermediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Yani ben elimde olsa veririm. Sunucu sahibi benim. Sunucu diyorum lan. Dünya arkadaşlar, bu dünya. Bizim internete bağlanmanız gerek. Hanginiz daha buraya gelecek benimle oyun oynamak için yani. Yani bunun dünya olduğunu anlamadınız herhalde. O yüzden diyordunuz sunucu IP'ni ver, sunucu adresini ver. Ben gördüm, bayağı kişi gördüm. Yalan yapıyor. Bir tanesi yazmış ki makas sende salak yazmış. Yani hakaret buradan nine abiciğim. Abiciğim diyorum yine. Çok alıştım arkadaşlar ben. Şu kelimeye çok alıştım. Abiciğim kelimesine çok alıştım. Kardeşim ben makası görmedim. Çünkü yani makas böyle küçük arkadaşlar ya. Küçük, ben görmedim o yüzden. Çakmak neyle yapılmış? Demir var bizde, tam demir bol var. Neyse şöyle ben biraz daha yapayım. Görüyorsunuz zaten hile yapmadan neredeyse kazma kırılacak. Yine hile yapıyorsun diyenler var. Yiğit. Yani bir zahmet like atın arkadaşlar. Serinin devamı 10 like'da gelecektir. O canlı yayına attınız bayağı bir video. Maalesef ki arkadaşlar bir sıkıntımız var. Saat şu an 14.12. Videolar artık 15'te gelecek. Neden? Bu videoyu çekmek çok zor. Böyle ekranda izliyorsunuz ya 5-10 dakika, 17 dakika falan. Saat arkadaşlar 13.28'de başladım. Saat şu an 14.13. Aradan 17 dakika geçmemiş. Aradan 30-40 dakika geçti arkadaşlar. O yüzden emeğimin karşılığını bilin. Ben biraz daha yapıp geliyorum. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Neden videonun sonuna geldik biliyorsunuz. Ben bunu video dışında hallederim. Abone like atmayı unutmayın. Çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Ben buraya daha bir şeyler eklerim. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Sonra ne yapacağım, ne yapacağım. Bakın benim oturumum yok. Evet, geldik oturumsuz hesaba. Ya ben oturum açtım diğer arkadaşlarıma. Neyse, boş verin oraları. Abone like atmayı unutmayın. Ben sonra da videodan sonra buralara bir şeyler yaparım. Mutfak ayarlarım zaten. Granit eşyaları bayağı var böyle mutfak eşyaları. Neyse, abone like atmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar Cerenimo, görüşürüz.